Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Koza Altın işletmelerini inceleyeceğiz. Kozal'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şu hissenin genel fiyat grafiğine bakıldığında kırmızı kanal içinde fiyat hareketlerinin dalgalandığını görüyoruz. Ancak sene başına gittiğimizde de 18'den 26 seviyesine kadar çıksa da burada trendini devam ettirip üst bantlara çıkamamış ve oluşan satışlarla fiyat 19.73 seviyesine kadar gerilemiş. Buradan alımlar gelmiş. Bu alımlarla birlikte güzel yukarı yönlü bir trend başlatmış. Hem şurada gördüğünüz trend kanalını kırmış, yani alçalan kanalı kırmış ve EMA'ların üstünde kalarak da güzel pozitif bir sinyal üretmiş. Cuma günü de 0.34 düşüşte 23.28 seviyesinden günlük kapanışını yapmış arkadaşlar. Hissenin takas tarafı olumlu, yabancının ciddi manada bir alım var arkadaşlar. Teknik olarak da oluşan güzel bir sinyal var burada. O yüzden kısaca alsatçı arkadaşlar isterlerse 23-22 bölgelerinden alım gerçekleştirip fiyat 23'ün üstüne kalması durumunda 26 seviyesinden satış yapabilir. %10'un üstünde size bir getiri sunacaktır. Yükselişin devamı için 26'nın geçilmesi önemli. Zaten 26 geçilirse trend devam edecek ve orta vadede 33-33'ü aşması durumunda da 40-45 bandı burada hedef fiyat olarak takip edecek. Uzun vadede düşüşler olması durumunda da yine 22-23 seviyelerinden isteyenler kademeli alımlar gerçekleştirip, daha doğrusu uzun vade tutacak kişiler burada 22-23 seviyesinden bir kademe geri çekilme olursa da 19-20 seviyelerinden de bir kademe daha alım yapıp güzel bir ortalamayla yola çıkabilirler arkadaşlar. Yine yükselişlerde 23 önemli olacak. Eğer fiyat tekrardan burada gördüğünüz bant hareketine 20-19 seviyesine düşerse yine yükselişlerde 23 seviyesi önemli olacak. 23'ün üstünde 26 kısada hedef, 26'nın üstünde orta vadede 33 yukarı yönlü hareket sürecek de şurada görüyorsunuz zaten bir çanak yapmış olacak. Bu çanağın ivmesiyle beraber ilk etapta 33'ü hedeflemek isteyecektir. Zirvelerden satışlar olur. Çok kuvvetli satış olmazsa da arkadaşlar tekrardan uzun vadede 40-45 seviyesi Kozal tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Şimdi diyeceksiniz ki bunun üstü yok mu? Tabii ki de var arkadaşlar. Yine grafiğimizi güncelleriz. Ancak burada 2 yıldan beri riayet ettiği bir kanalı var. Yani fiyat dalgalanmalarının sürdüğü bir kanalı var. Eğer ki 40-45 üstünde kalabilirse, kendini üst banda atabilirse arkadaşlar, o zaman fiyatlamalarda tabii ki değişecektir. Fiyatlamalar 40 ile şöyle göstereyim, 70 arasında dalgalanmaya müsait. Yani katlama yaparsa tabii ki, yani fiyat bunun üstünde kalır, yukarı yönlü hareketlerini devam ederse 40-70 arası bir fiyatlamayı artık izliyor olabiliriz. Katlama yapmazsa zaten yine şurada gördüğünüz gibi trend çizgisinin tepe noktasına gelmesi durumunda buradan oluşan satışlarla tekrar gerileyebilir. O yüzden burası önemli. Katlama yapmazsa düşüş olur. Katlama yapabilirse de uzun vadede fiyatların artık 40 ila 70 arasında devam ettiğini görebiliriz.
Tekrar edeyim. Kısada görüntü güzel. Buradan isteyen arkadaşlar risk alabilir. 23'ün üstüne kaldığı sürece 26 seviyesi hedef olacaktır. 26'yı aşabilirse orta vadede 33, uzun vadede direncin aşılmasıyla birlikte burada 40-45 seviyesi hedef olacaktır. Buralardan satışlar olabilir. Ancak kuvvetli bir trend görürseniz mesela şuradaki gibi göstereyim, 2022 yılında yapmıştım. Şuradaki gibi kuvvetli bir trend görürseniz arkadaşlar o zaman satmaya da bilirsiniz. Yani hisseyi izlemeniz gerekiyor. Trend devam ettiği sürece yukarı yönlü hareketler sürecektir. Ancak şu anki görüntüde kanal hareketini takip ederek burada uzun vadede 40-45 seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Kısada 26 üstü pozitif. 22'nin altına sarkmadığı sürece de trend devam eder. Zaten düşen kırılmış. 23'ün üstüne kaldığı sürece burayı sağlamlaştırıp 26'yı aşacaktır. 26'nın üstüne 33, 40-45 seviyeleri de hedef fiyat olarak takip edecek arkadaşlar. Kozal bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.